Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Standoff 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kanalda uzun zamandır video gelmiyor ve bu arada 11.000 izlenmeye geçtik arkadaşlar. Ve bir de Standoff videosu, Standoff oynamıyordum uzun zamandır. Bir de videosunu çekmiyordum. Artık oynayacağım. Yılbaşı güncellemesi gelmiş arkadaşlar. Eğitim vardı zaten. Noel ruhu ben beğenmedim zaten bunları. Hediye avı da gelmiş. Beğenmedim, oynadım ama bugün arkadaşlar silahlanma yarışı yapacağım. İnşallah sesini açayım. Bu arada ismim, oyundaki adım değişti. Ve profil fotoğrafım da değişti. Oynamak isteyenler arkadaşlar ID'lerini atabilir yorumlara ya da Instagram'dan. Bu arada arkadaşlar ben Doğu Medya hesabını sildim Instagram'dan, yerine PMG Medya koydum. Öyle bir hesap açtım. Çünkü bir olaydan dolayı kapandı. Spam atıldı daha doğrusu. O yüzden yeni bir hesap açtım ama artık oradan da büyürüz diye umuyorum. Ve Santiago'dan açıldı. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye çok yaklaştık. 900 abone olduk. Azıcık sesini açayım. Tamam. Arkadaşlar bir de yukarıdaki kartlardan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Yine terörist olduk. Hiç sevmiyorum ya. Şansa bak. Kasıyor gibi ama kasmasın inşallah. Aldım. Saklandı. Almışlar ya. Abi adamlar çakal ya. Aldı. Bu arada ana geçmişler. Ben şu anda birim. Alıyorum dur. Ya alamadım. Alamadım arkadaşlar, alamadım. Adamlar çakal gibi. Yani nasıl kim ne gelirse. Abi adamlar. O. Adamlar çakal çakal abi. Adamlar çakal ya, alamıyorsunuz. Nerede la bu? Ben şuraya gireyim. Bir dakika, bir dakika. Aldım bir tanesini ama gelecek biri.
Aldım ben onu. Ana. Lan bıçakla alacak. Aldım. Oh, korktum ya. Ama maalesef öldüm. Bıçak olunca bir canın gidiyor. Sayın gidiyor. Dayı saldır. Sen burada süs olarak beklemiyorsun. Tamam mı? Aldım bir tanesini herhalde. Aldım bir tanesini herhalde. Bıçakla alacağım. Peki. Ya Allah'tan bıçakla almıyorlar. Ben şu anda çok kötü ilerliyorum ya. Niye böyle oldu? İkinci maçta belki böyle olmaz diye umuyorum. Ah be, adam vurdu gitti. Adamlar da iyi silah var şu anda. Ben daha 2 3 olduğum için galiba 3'üm ben şu anda. Aldım bir tanesini ama kırmızılar da bir 2-3 kill aldıktan sonra gidiyor. Bir de kill almadığı zaman sayı giriyor. O yüzden sinirleniyorsun doğal olarak. Aha bak bir tanesi orada bak. Bak bir tanesi orada bak. Aldım, sıkıyorum ama almıyor. Ya ben 10 yapardım şu anda. Niye böyle oldu? Anlamadım. Hayır hayır hayır. Aha pompalıyı aldım. Pompalıyı aldım. Pompalı kolay mı? Kolay ama kill almak zor yani. Bir de taramalı olmadığı zaman. Aha aldım mesela. Bıçakla alacağım bir tanesini. Gelsin buraya. Aa, arkadaşlar. Oğlum var ya, dedim işte bıçakla gidiyorum ben arkadaşlar. Arkamda mısın reis? Alırım böyle. Aldım aldım. Ama abi o kadar kill aldım, hala vermedi bana. Hala vermedi bana. Yuh. Dayı bana mı saldırıyorsun? Hayır hayırdır. Korktum ben ya. Bu arada TikTok'tan başlamaya karar verdim. Oradan da nasıl ya? İlk ben vurdum. Doğduğu zaman silah seçiyor, o yüzden doğmamış. Dur dur. Abi bana bırak. Öleceksin. Aha pompalıyı aldım. Pompalıyı aldım. Buraya gelecek. Burada doğarsa. Bak birisi burada doğarsa bekliyoruz arkadaşlar. Bu oyunun kuralı bu. Bu tam burada doğuyormuş var ya. Bıçakla saldırıyormuş. Dedim ben işte böyle. İşte dedim, işte dedim arkadaşlar. Bir şey diyecektim de.
Aha aldım. Aldım. Abi uzaktan aldım. Nasıl işim ben neyim be. Abi alıyordum onu da be. Çok kötüyüm şu anda, ismim yukarıda gözükmüyor. Çok kötü ilerliyorum galiba. Ya dayı. Abi adamlara bak, çakal gibi. Ölmemiş bir dakika. Aha. Abi adamlar aldılar ya. Çok kötü arkadaşlar, ikinci maça kaldık artık. Onda şeyli maç yapacağım galiba ya. Takım maçı yapabilirim çünkü çok kötü oldu. Arkadaşlar beni en altta görürseniz şaşırmayın çünkü teröristler değil diğerleri kazandı. Biz kazanmışız pardon ama 17 skorum kaç? 3 ama 17 killim var aynen. Çıkış yapacağım. Diğer takımlı ölüm maçına gidebilirim. Arsada'ya gidebilirim, bilmiyorum yani. Bu arada şu rahatsız etme modunu kapatalım, mesaj gelmesin. İkinci videomuzda arkadaşlar standoff olacak. Çünkü iki maç yapacağım bu arada. Her videoda iki maç yapacağım. Buna da yeni yılbaşı güncellemesi gelmiş gördüğünüz gibi şeyden. Takımlı ölüm maçı yapacağım. Güzel haritalar gelmiş. Güzel haritalar gelmiş. Ama şansımıza geliyor haritalar. Ama daha güncelleme olursa oyunda daha güzel olur. Seviyorum zaten ben oyunu. New Year 2020 Light Helper Protocol. Protokol neydi ya? Benim bu arada level 7'yim arkadaşlar. Level 7'ye geçeceğim. Ve standoff ekibim de burada. Şu anda çevrim dışı hiç kimse oynamıyor. Bu arada çok uzun bekliyoruz ya. Bu arada arkadaşlar başladı artık. Gerek yok söylenme. Çünkü başlamadığı için uzatıyorum. Bu haritayı çok seviyorum. Gerçekten bu harita çok güzel ya. Villa. Villa G. Ya, bu oyunun kurucusu Ermeni mi Bulgar mı anlamadım. Neydi bu oyunun kurucusu? Ermenisi hiç oynamam ha. Şeydi galiba ya. Tam ben de bilmiyorum. Standoff yazarsam bulurum videonun sonunda. Aha. Aldım aldım aldım. Bu oyunu çok seviyorum. Bakalım. Şey silahlar var. Nasıl ya? Nasıl ya? Dayı. Ya dayı vuruyorum. Şu anda oyun başlamış. Ya abi 2 dakika ne ya? Aldım ama 2 dakika olmuş.
Alırım daha iyi. Bir maç daha yaparım arkadaşlar. Çünkü 2 dakika ne abi ya? Zaten başlaması 5 dakika sürdü. Bekliyorum bekliyorum, açılmıyor maç. Almışlar onu. Ya abi güzel bir maç olmadı, sarmadı bu beni ya. Bir maç daha yaparsam sarar belki. Sarar belki. Oha dayı, ne yaptınız ya? Sıktınız yani resmen. Ne yapıyorsun? Ne yap? Benim mi vuracağım? Aa, oradayım. Sen orada mısın? Tamam. Abi adamlar her yeri sarmış ya. Ne yapıyorsun da sen orada? Ne yapıyorsun da sen orada? Bir an kendimi yüksek hissettim ha onu orada görünce. Ne salaklar var diyorum içimden. Ya siz benim... Ya abi nasıl? Dayı ne yapıyorsun dayı ya? Ama bir tanesini aldım. Şu an biz çok gerideyiz. Biliyorum. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Abi adamlar da her yeri sarmış. Bizimkiler oyundan kaçıyor. Hani Türk var mı içinde? Vardır. Türk maçtan kaçar mı ya savaştan? Türk savaştan kaçmaz. Dur, silah alamadım. Ve kendi silahını da almış be. Alırım böyle, alırım böyle. Ama sen nereden çıktın dayı ya? Şu anda biz önde miyiz? Yavaş yavaş öndeyiz. Alırım böyle. Dur silah alayım. Şu silahı çok iyi kullanıyorum ben mesela. Bu silahı çok iyi kullanıyorum. Hoşuma gidiyor silah. Bu silah kullanmak. Burada kesin keskin nişancı vardır. Aldım bir tanesini. Buradan atlayacağız. Ya buradaki nişancılar şu anda biz 88, en çok kill alan benim ya. Helal olsun kral, helal olsun diyecek bir şey yok. Ama seni al bırakmam ben. Sen neredesin lan? Oha, iki kişi saldırdılar. Kes AK'leri var. En çok öldürme yapan ne bileyim ne. Ne bileyim ne. Şu anda adamlar 4 3'e karşı 89 135. İyi bence. Arada o 45 fark var. Pardon. Ne almışım ben oyunun sonunda? Coins. Aferin. Şans. Hem şans almışım hem aferin almışım. Coins artı 15. Coins artı 3. Ve bu gelmiş arkadaşlar. Bu çok iyi ya. Bunu seçin ya. Training outside. Salaklar abi. Training var ya, çok iyi. Nişancı falan, nişancı tepesi falan çok iyi. Eğer bir maç yapacağım zaten.
Bu arada 23 kill almış, 22 kill almışım. Skorum 22 yine. Diğer 58 kill almış, 58 skor var. En yüksek 58 zaten ben. Bizde o kazan teröristlerden. Terörle mücadele her zaman biz. Abi inşallah hemen gelin ya. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Arkada müzik sesi var, şu anda kapandı. 11.000 izlemeye geçtik arkadaşlar. Yaza kadar 15.000 yapmayı düşünüyorum. İnşallah seneye 15.000 20.000 falan yaparız. Allah'ın izniyle. Sizin de yardımınızla. Ya niye çok şey ya. Geç geliyor da internetten galiba arkadaşlar. Şu anda level 8 olmama az kalmış. Şurada çizgi görüyorsunuzdur zaten. Zaten çok Türk yok ya bunu oynayan. Bir ben varım galiba. Neyse. Çıkış yapayım, başka bir maça geçeyim. Çok şey bu ya. Bir de okullar tatil. Ay Şubat'ta açılıyor Allah kahretsin. Kar açılmadan hemen, kar yağmadan önce açılmasa güzel olur. Neden? Çünkü kar oynayıp öyle gidelim okula ya. Bir ay daha tatil etseler ne olur, ne güzel olur ya. Çok sevinirim ha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim çünkü açılmadı. Oyunun çok giren var galiba. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.